Hitit kanunlarından bazı örnekler. Hitit kanunu hırsızlığa ölüm cezası verilmez, çalınan malın üç katı gümüş ödeme cezası verilir ve ayrıca hırsızlık yapana dayak atılırdı. Başkasının tarlasını yakan bir kimse yakalanırsa tarlası yanan kişiye köle olarak verilir. Büyücülük yapan sosyal konumuna göre ölümle cezalanır ya da sürgün edilir. Bir kişi kralın hükmüne karşı gelirse onun evi harap edilir. Yudum öğretmen öğrenci Hitit kanunlarından verilen bu örneklere göre neler söyleyebilirsin sorusunu sordu. Yudum öğretmenin aşağıdaki öğrencilerin hangisinin yorumunun yerinde olmadığı söylenebilir? A. Halim, merkezi otorite korunmaya çalışılmıştır. Evet, kralın evini, kralın hükmüne karşı gelirse onun evi harap edilir diyerek otorite korunmaya çalışılmıştır. B. Tuğçe, kanunlar sınıflara göre düzenlenmiştir. Evet, baktığımızda şu öncülde sosyal konum diyoruz. Demek ki bir sınıf ayrımı, sınıf farklılığı var. Buna da ulaşırız. C. Berusu fidye esaslı cezalar uygulanmıştır. Evet, hırsızlık yapana üç katı gümüş ödeme cezasının verilmesi gibi. Buna da ulaştık. E, Gürbüz özel mülkiyet koruma altına alınmıştır. Evet, baktığımızda tarlanın yakılması cezalandırılmıştır. Hırsızlık yapan cezalandırılmıştır. Buna da ulaşırız. Ve Duygu kısas yöntemine başvurmuştur. Yok, bu olmaz. Neden? Kısas olsaydı başkasının tarlasını yakan kişinin tarlasının yakılması gerekirdi. Ya da e, hırsızlık yapanların evinden hırsızlık yapılması gerekirdi. Bu yok. O yüzden cevap D seçeneğidir. İpek yolunun hakimiyeti için bölgede sürekli siyasi ve askeri mücadeleler olmuştur. İpek yolundaki güç müdahalesinin biri Çinliler, Türkler, Moğollar, Farslar, Araplar ve Ruslardır. Bu bilgiden hareketle yorumlarından hangileri yapılabilir? bir. Devletlerin siyasetinde ekonominin önemli bir yere sahip olduğu ki evet İpek yolu için mücadele yapılmıştır. iki. İpek yolunun daha çok Asya ülkelerine etkilediği, evet baktığımızda Çinliler, Türkler, Moğollar, Farslar, Araplar, Ruslar hemen hemen hepsi Asya ülkesi. Buna da ulaşırız. üç. İpek yolunun en fazla Türklerin hakimiyetinde kaldığı tarih aralığı verilmediği için bunu ne yapamayız? Bulamayız. O yüzden cevap bir ve iki D seçeneğidir. Bunu yapabilmek için tarih aralığı verilmesi gerekir. Bu durum Orta Çağ Avrupası ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin kanıtı olarak gösterilebilir? Avrupa'da Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkılması sonrasında soylular öne çıktılar. Yetiştirdikleri şövalyelerin ve köylülerin yardımıyla bulundukları yerin güvenliğini sağladılar. Bu amaçla korunaklı şatolar yaptılar ve böylece istilalara karşı arazilerini koruma kaygısında bulunan çevredeki diğer toprak sahiplerini yanlarına çektiler. Bir yandan da kraldan kendi adlarına vergi ve asker toplama, yargılama yapma gibi siyasi yetki alarak güçlerini artırdılar. A. Din adamların otoritesinin zayıfladığını, aksine bu dönemde din adamların otoritesi güçlenmiştir. Burada bahsetmese de. B. Burjuva sınıfının yönetimindeki etkisinin arttı. Hayır, burada feodallerin etkisi artmıştır. D. Ulus devletlerin güçlendi. Burada ulusçuluk diye bir kavram çok yoktur. Kim güçlüyse onun etrafında toplanmışlardır. E. Halkın yönetim değişikliğine neden olduğu henüz böyle bir durum söz konusu değildir. C. Buraya baktığımızda merkezi otoritenin güç kaybettiğini, kralların zayıflarken e, şövalyelerin, senyörlerin güçlendiğini görüyoruz. O yüzden cevap C, C seçeneği olacaktır.
Bu bilgilerden hareketle Roma hukuku için aşağıdaki hangisine ulaşılamaz? Roma hukukunun ilk dönemlerinde borcunu ödeyemeyen borçluya karşı çok katı icra usulleri vardı. Alacaklı borçluya el koyar ve altmış gün boyunca zincire vurulu halde hapsederdi. Bu süre içinde borç ödenmeyen takdirde alacaklı borçluyu isterse öldürebilir, isterse Tiber Nehri'nin karşısına götürüp köle olarak satabilirdi. Bu çok katı icra usulü zaman içinde yumuşatılarak alacaklının elinden borçluyu öldürme ve zincir vurma yetkileri alındı. Ancak alacaklı borçluyu alıkoyup borcunu ödeyinceye kadar onu çalıştırma hakkını elinde bulundurmaya devam etti. A. Özgürlükleri askıya alan cezalar içerdiği, evet, altmış gün boyunca hapsedilmesi bunun göstergesi. B. Özel mülkiyetin korunmaya çalışıldığı, evet, yani borç alacak özel mülkiyete girer. C. Zaman içerisinde ceza hükümlerinin yumuşadığı, evet, ne olmuş? Öldürme ve zincir vurma yetkileri alınmış, buna da ulaşır. D. Alışverişin düzenli olmasının amaçlandığı, evet, borçlar zamanında ödenmesi için yapılan bir sert katı uygulama. E, E. Sadece ekonomik ilişki içerdiği, hayır, buradan e, bahsedilmemiş. E, ekonomiyle başlamış ama sosyal ve siya, e, ne o? Kişisel haklara da müdahale edilmiş burada. O yüzden cevap E seçeneğidir.